Herkese merhaba, Burcu ben. Bugün mandala ile ilgili biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Yayınlamış olduğum bu postla da ilgili biraz tabii. Yeni bir takvim koydum, yeni bir eğitim programı dahil, hem de küçükten önden bir tanışma olması amacıyla da bir workshop programı uygulamak istedim. Hem bu workshopta neler olacak, neler yapacağız, hem bunları açıklıyor olmak istedim. Hem de özelden sorulan sorular var. Bunlarla ilgili nasıl bir yol izleyeceğimizi aslında birazcık açıklamak istiyorum. Çok büyük bir mesaidir daha doğrusu bu ve sorulan sorulara cevap vermeye çalışmak. Ama şimdi şöyle sorular geliyor, işte ne yapacağız, biz bunu çizdikten sonra neler olacak, ben nasıl hissedeceğim, neler yapacağım, neler olacak, bana ne katkı sağlayacak. Bunlar aslında o kadar zihinsel olarak üzerinde durduğumuz ve neden sonuç olarak belirlediğimiz sorular ki bu sorulara ben doğru bile olsa ne kadar cevap veriyorsam da bunlar hep askıda kalacak. Geçerliliği kişinin deneyimlemesinin esasında onun beslemesiyle sağlanabilecek bir şey haline gelecek. O yüzden bu workshop'u bilerek koydum. Özellikle bu soruların içerisinde bu soruların cevaplarını bende arayan insanlar için özellikle bu workshop'u koydum. Bunun sebebi her doğru cevap diye bir şey yok. Her yanlış cevap diye bir şey yok. Bu doğru ve yanlış aslında bir arada olan bir dualite dünyasının içerisinde, dualite evrenin içerisinde yaşıyoruz bizler. Ve neye hangi anlamları yüklüyorsak onlar bizim gerçeklerimiz, doğrularımız ve inançlarımız ve hatta bize hizmet etmeyen blokajlarımız olabiliyorlar. Şimdi buradan bakarsak bir kere yeni bir şeye girmek için de yeni bir şeyi anlamak için de onu özüyle fark edebilmek ve onu özüyle anlayabilmek için de o güne kadar gelinen tüm yükleri, bilgileri, inançları da o kapıdan içeri girerken dışarıda bırakmak gerekiyor. Orada o eli tutan kişiyle bir arada onunla o enerjinin içerisinde devinmek gerekiyor. Bu aslında açılımlar böyle ortaya çıkıyor. Burada tam olarak anlatabildim mi bilmiyorum. Ben sadece bendekini ve bende yaşadığım hisleri daha çok anlatmaya çalışıyorum.
Ve her defasında da tüm programlarımda da bunu yapıyorum. Birçok program yaptım, birçok program yapıyorum. Workshop'undan, sanatsal mandala yaratımlarından, mandalanın felsefesinden ki biliyorsunuz ben kendim araştırma içerisinde, kendim birçok konuda hala da merakımı giderme aşamasında araştırma, geliştirme, öğrenme, bir sürü yönteme başvuran bir insanım. Hem bu kendi gelişimim için, kendi sorularımın cevaplarını bulmak için. Ama bu sorularımın cevapları hiç kimsenin ağzında değil. Bunu çok iyi farkındayım. Size de, bizlere de aslında bunu söyleyebilirim. Ama bu soruların cevapları evrene yayıldığı sürece evrende bunların tezahürleri de oluşmaya başlıyor. Anlamamızı kolaylaştırıyor, fark etmemizi kolaylaştırıyor. Görmek istedikten sonra, buna odaklandıktan sonra bunlar da ortaya çıkmaya başlıyor. Zaten mevzu da tam olarak burası. Biz dikkatimizi istediğimiz şekilde yönlendirebilen varlıklar değiliz. Biz beşeri varlıklarız. Biz o yüzden dikkati maymun gibi sürekli olarak bir yerlere giden, düşüncelerden düşüncelere, görüntülerden görüntülere, maddi olandaki tüm aşamalardan geçen bir dikkat gelişimine sahibiz. Bu da beynimizin diğer yapılarıyla da ilgili bir şey. Şimdi yine mandalayı anlatmaya başlamıştım ama mandalanın ucunun açık olduğunu artık biliyorsunuz. Mandala deyince akla sadece sanatsal figürler, yaratılmış olan güzellikler gelmiyor. Ucu uca açık, her yere giden bir noktası var ve ben bu araştırmalar sonucu, bu aldığım eğitimler sonucu kendi rengimi de ortaya koyarak, kendi açılımlarımı da içine dahil ederek çok büyük konsepte, büyük bilgilerin de olduğu, benim de kendi aktarımlarımın olduğu ve bilimsel kanıtlarının, bilimsel makalelerin, akademik bilgilerin olduğu bir eğitim formatı hazırladım ki buna da eğitmenlik eğitimi dedim. Bunu neden söyledim? Çünkü insanın güzel mandala yaptığını gördükten sonra herkes onlardan işte bize de mandalayı öğret, işte şu şöyle öğret, bu böyle öğret şeklinde yönelimler geliyor ve insanlar nereden nasıl başlayacaklarını bilmiyorlar. Bendeki sorular aslında şöyle açığa çıkmıştı bu kadar gelişmeye, ilerlemeye, geliştirmeye adanmamla alakalı olarak. Ben güzel mandalalar yaratıyordum. Bu bende tamamen içsel gelmişti. Bir yönlendiriciyle vuku bulmamıştı. Neden bana bu kadar iyi geliyor? Neden? Sorusuyla aslında önümde açılan her pencereden bakmaya gittim.
Bunun da gerekliliğinin aslında eylem olduğunu görmek gerekiyor. Hani düşleyin, düşleyin, düşlediğiniz zaten önünüzdedir. Bu doğru bir şeydir ama niyetimizle ilgili de eylem yapmadığımız sürece, eylemine geçmediğimiz sürece bununla ilgili açılım, kalben bir açılım gerçekleştirmemiz söz konusu bile olmuyor. Yani bu şöyle bir şey, hani merdiven var, onu çıkmanız gerekiyor ama o merdivenlere bakarak, düşleyerek merdivenlere çıktığınızı düş dünyanızda zannederek çıkmış olmuyorsunuz. O merdivenleri tıkır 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 çıkmış olmanız gerekiyor. Bu çünkü bizim bu dünyada yaşayan formumuz, bu dünyada yaşamımızı gerektiren, yaşamımızı var eden, oluşlarımızı sağlayan temel eylem prensibidir. Bu gözle bakmamız lazım. O nedenle bu konsepte, bu formata hem akredite alarak hem de içerisine bir sürü bilgiyi de ekleyerek insanlara bir araştırma konusu sunmak, bütün araştırdığım şeyleri içerisine ekleyerek orada bir ilham belki de bulmalarını sağlamak, bir uyanışlar, yani bir konuda araştırmalarına merak salmak. Ya burada çok geniş bir şey ve kime ne lazımsa aslında onun olduğunu görmemizde istediği bir yer burası. Ve bu sebeple ben mandalada birçok oturum yaptım, birçok kişiyle tanıştım, birçok kişiyle birlikte çizdim mandalayı ve şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mandala o kadar bütünsel çalışan, o kadar bütün enerjileri kapsayan, tarihi, felsefeyi, yani bilgiyi, her şeyi öyle güzel hapseden, saklayan, bütünleştiren ve kime ne lazımsa onu ortaya çıkaran bir şey ki gerçek bir dengeyi bulma, madden, manen, kimyasal, fiziksel her şeyde bunu gerçekten yaşayabilmeyi sağlayan sanatsal bir araç. Bunu kadim bilgilerden bilerek, yöntemlerini uygulayarak, işte uyguladıkları şeyleri konuşarak, anlatarak ki Budistli rahiplerin kurmuş oldukları mandalalardaki öz bilinç farkındalığı çok başka bir anlam çıkarıyor hepimizde. Böyle baktığımız zaman, bu konularla haşır neşir olduğumuzda, bunları bir araya getirdiğimizde tık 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 böyle büyük bir şey haline geliyor. O yüzden ve bunu bir kere bilmekle, bir kere duymakla, bir kere öğrenmekle olmuyor. O an aslında kime ne lazımsa o ortaya çıkıyor. Dengeyi bulmada, yani kimisine hareket lazımdır, sessizdir, hareketi öğrenmeye başlamış olur. Burada öğreten tamamen aslında mandalanın kendisi. Kimisi zaten hareketlidir, konuşuyordur, eylemlidir. Biraz sessiz kalmaya, içine dönmeye, kendisiyle olmaya, tüm dış alıcılarını içeri almaya öğrenmesi gerekiyordur. İşte tüm bunların ortaya çıkış yeri aslında mandalanın kendisi. Mandalanın içerisinde bizim mandala ile mandala olmamız, olma halimiz aslında diye eklemek istedim. O yüzden eğer Mandala konusunda çekiliyorsanız, mandala ile ilgili sorularınız varsa, nasıl çizileceğini merak ediyorsanız, nasıl bir oluşum içerisinde olduğunu anlamak istiyorsanız ve bunu eyleme de dökmek istiyorsanız ben buradayım. Bu workshop'u bunun için hazırladım. Gelin tanışalım, enerjilerimiz buluşsun, mandalalarımızı çizelim ki ben mandalaları çizim konusunda teknik olarak ne biliyorsam zaten onu öğretiyorum. Ama işin en çok ve en çok en çok durduğum yeri de kendi öz farkındalığımız noktası. Kişi kendini tanıdığı sürece her şeyi bilir ve bu bilme hali bilgiye tutunarak ortaya çıkan bir hal değil. Bu bilme hali kalben, özsel, ruhsal var olan bir bilme hali. Ve bu da zamanla bir şekilde yerleşiyor. Bunların içerisinde pekiştikçe, hamlaştıkça, demlendikçe ilerliyor. Şu an olduğum yere kadar olanı belki 1-2 saatte anlatamayabilirim ama eminim orada kime ne lazımsa onları konuşuyor oluruz. Birçok yöntemle zaten mandalaya bakıyoruz. Birçok prensipli ritüelle mandalaya bakıyoruz. Bu da mandalayı çeşitlendirme konusunda, mandala ile neler yapabileceğimiz konusunda çok özsel farkındalık alanları sağlıyor. Kişiliklerimiz aynı değil. Hepimize aynı metot hizmet etmiyor olabilir. Burada mevzu zaten kendimizi tanımak olduğu gibi zihnimizin yönelimlerini fark edebilmek olduğu için eylemlerimizi bilinçli olarak yapmak bizi bilinçli, öz varlık halimizde olan insana dönüştürüyor. Ve bu dönüşümün aslında kendisi biziz. Değişimin kendisi biziz. Birilerini değiştirme çabasından kendimizi aldığımız zaman kendi içimizde kalmaya ve kendi içimizdeki bilgiyle kendimize hizmet etmeye başladığımız zaman başka şeyler olmaya başlıyor ve bir programda öyle söylemiştim ve neler olduğunu bilmiyoruz. Belki de bilmek zorunda değiliz. Belki sadece bu ortaya çıkanlarla kalben yaşayabilmeyi, kalben hissedebilmeyi öğrenmek için bu kadar uğraşıyoruz. Bakalım neler neler olacak, bizi nerelere doğru götürecek. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dinlediyseniz, dinlemişsinizdir. <laughs> Buradaysanız eğer. Sevgilerimi gönderiyorum. Bu tür videoları birçok birçok defa daha yapacağım. Yeni projelerim de var aynı zamanda. Canlı yayınlar, YouTube kanalı gibi şeylerde de rol alacağım görünüyor. Zaten kitabımı da yazıyorum. Bu kitabımda da çok güçlü bir akışta olduğu için ara ara üzerinde durabiliyorum. Çok bilgi geliyor. Hangi bilgileri nasıl yerleştireceğim konusu gerçekten büyük bir zaman, büyük bir mecra ki ben Kendim de işte kadınım, anneyim, eşim, öğrenciyim, öğretmenim. Birçok alanda kimliklerim var, arkadaşım, dostum. Bu nedenle bunları da dengeli bir şekilde hayatın içerisinde hayatla birlikte akarak dengeli bir şekilde ortaya çıkarmak ya da yaşamak diyebilirim. Bunları gerçekleştiriyorum. O yüzden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.